Selam oyun severler, bugünkü konumuz Witcher üç hala oynanır mı? Bu sorunun cevabını verebilmek için önce oyunu inceleyip, puanlama yapacağız. Daha sonra fiyatını da baz alarak oyun günümüzde oynanır mı oynanmaz mı? Karar vereceğiz. İlk olarak hikaye ve karakter gelişiminden bahsedelim. Aslında oyun Andrzej Sapkowski'nin yazdığı bir kitabın oyun uyarlamasıdır. Hikaye pek çok oyuncuyu etkilemeyi başarmıştır. Aşağı yukarı oyun seksen saat sürmekte. Oyunun derin, fantastik ve ilgi çekici bir hikayesi vardır ve Witcher üçü en çok öne çıkaran unsurlardan biridir. Karakter gelişimi açısından oyun dünyasına kazandırdığı pek çok karakter vardır. Karakter ve hikaye ilişkisi gayet uyumludur. Bu yönüyle oyun bizden onda dokuz almayı hak etti. Peki ya bir puanı nereden kırdık? Hikaye bazen karmaşık olabiliyor ve oyuncunun kafasını karıştırabiliyor. Ancak tamamen oyuna odaklanırsanız bu konu pek sorun teşkil etmez. Gelelim ikinci kategorimize. Grafik ve görsel tasarım. Öncelikle oyun iki bin on beş yılında çıkmıştır. O zamana göre bakacak olursak grafikleri muazzam ötesi bir yapıya sahip. Görsel tasarımı ise hiç fena değil. Hikaye ve oyunun evreniyle gayet uyumlu. Grafikler bugün bile çok hoş. Bazı kaplama sıkıntıları olsa da bunlar oyun bozacak veya çok göze batacak tarzdan değil. Oyunun grafik açısından, günümüzde çıkan pek çok oyunla bile yarışır durumda. Grafik ve görsel tasarım kategorisinden de, oyun bizden onda dokuz almayı hak etti. Üçüncü kategorimiz. Oynanış ve kontroller. Oyunun çıktığı zamana bakarsak kontroller, normal bir oyuna göre gayet kolay ve oyun mekaniği gayet akıcı. Ancak günümüzde oyunun eskimiş hissettirdiği en belirgin nokta burası. Oynanış, özellikle aksiyon bir yerden sonra kendini sürekli tekrar etmeye başlıyor. Bu durum oyuncunun canını sıksa da yine de berbat diyemeyiz tabii ki, gideri olan bir yapıya sahip, bu yönden oyun bizden onda yedi alıyor. Dördüncü kategorimiz ses ve müzik. Müzikle ses birleştiğinde atmosferi güçlendirmekte ve oyuncuyu hikayeye daha fazla dahil etmekte. Kısaca ses ve müzikte Witcher üçe diyecek hiçbir kötü sözümüz yok. Bu kategoride oyun, bizden onda on almayı başardı. Beşinci kategorimiz yapay zeka. Witcher üçün yapay zekası sorunsuz çalışan bir yapıya sahip. Yine bu yönüyle günümüzde çıkmış pek çok oyundan çok daha iyi. Ancak bazen düşmanlar beklenmedik hareketler yapabiliyor. Bu çok sık olmasa da oynayan herkesin karşılaştığı bir durum. Ama oyunu bozar mı? Tabii ki hayır. Bu yönüyle de oyun bizden onda sekiz almayı başardı. Altıncı kategorimiz dünya tasarımı ve keşif. Oyunun dünyası geniş, çeşitli ve keşif dolu. Yan görevlerle dolu bu dünya, oyuncuya sürekli yeni şeyler keşfetme imkanı tanıyor. Bu yönüyle de mükemmel ötesi bir yapıya sahip. Dünya tasarımı ve keşif bizden onda on almayı hak ediyor.
Yedinci kategorimiz ekipman ve beceri sistemi. Oyunun en çok eleştiri aldığı noktada burasıdır. Karakter gelişimi ve ekipman seçenekleri zengin ve tatmin edici olsa da bazı beceri ağaçları denge sorunlarına sahip olabiliyor. Özellikle oyundaki yeni simya sistemi oyuncular tarafından pek çok eleştiri aldı. Bu gibi eksi yönleri olsa da bizden onda yedi almayı hak ediyor. Sekizinci kategorimiz optimizasyon ve performans. Bu kategoride oyuncular tarafından pek çok eleştiri almıştır. Oyunun teknik performansı genellikle iyidir, ancak bazı platformlarda optimizasyon sorunları ve hafif gecikmeler yaşanabilir. Yine de oyunun grafiklerinin güzelliğine baktığımız zaman bu gibi sorunları es geçebiliyoruz. Bu kategoriden de bizden aldığı puan onda yedi. Evet, sadede gelecek olursak ortalama Witcher üçün bizden aldığı puan sekiz nokta dört. Şimdi tüm konuştuklarımızı göz önünde bulundurursak, bin iki yüz Türk Lirası ve bin beş yüz Türk Lirası olan platformdan platforma değişen fiyatını göz önünde bulundurursak günümüzde bile oynanabilir diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda inceleme videosu için abone olmayı unutmayın. Kanalımızı geliştirmek için de önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İyi günler.